Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle Craftsman'da nasıl köy açılır onu göstereceğim. Şimdi play'a basıyoruz. Evet. Burada New var. New'e basıyoruz. Evet. New burada Name'de My World var. My World'u siliyoruz. Buraya köy yazıyoruz. Evet. Köye yazdıktan sonra burada yukarıda sağda Advanced yazılmış. Ona basıyoruz. Set. Set'e basıyoruz. <clears throat> Set'e bastıktan sonra 3 tane H koyuyoruz. 3 tane olmalı gerekiyor. Done'ye basıyoruz. Evet. Dünyayı yarat. Dünya basıyoruz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi burada köyümüz var. Köyümüz var. Bildiğiniz gibi köylüler de var. Evet. Şimdi burada burası çok güzel bir yer. Ben bu dünyadan bir tane de açmıştım. Arkadaşlarımızla oynuyoruz. Ya oynuyorduk. Evet. Evet. Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.